Eser sen bir kırmızı odaya git gel de ondan sonra konuşalım.
Eser derken gidiyorsun. Al bunları bak. Ne?
Ya bismillah ya dersin.
Hadi içeri gidelim.
Sakin olayım değil mi?
Evet.
Sakin.
Derin derin
Kavga etme bak, kavga
Ama
nefes al.
etme.
kızlar benim yanımda oluyorsunuz.
Hay hay.
Tamam mı?
Derin derin nefes al.
Eser giderken, Cansel.
Biz bu kızı ezeriz.
Eser giderken bana dedi ki abla sakinleştir şunu dedi.
Ha.
Konuşun şununla dedi. Sakın kavga etme bak tersine teper.
Merhaba.
Suratın ne merhabası? <laughs> Ne bu? Bak.
Sana şöyle söyleyeyim. Bir dakika, hayır hayır ilk önce ben konuşmayayım.
No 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 no.
Ben konuşmak istiyorum.
Hayır.
Sen sordun, ben cevap vereceğim.
Hayır. Hayır.
Ona cevap hakkı doğdu çünkü.
Önce önce ben anlatayım ne oldu tam olarak.
Hayır, ben konuşmak istiyorum. Ben ne olduğunu biliyorum.
Dinliyorum.
Eser bak. Benim izlediğim şey şuydu. Kız gitti veya kız geldiğinde ilk herkes susarken sen konuştun sadece. Bu bir.
Evet.
İkincisi her, e, ondan sonra kız gittikten sonra herkes gene susarken sen yorum yaptın. Orada yedi kişi var. yedi kişisiniz.
Evet.
Sana mı kaldı?
Okay. Şimdi
Ve bunu yanlış anlayacağımı çok iyi biliyorsun.
e, işte yanlış anlıyorsun. Yani niye yanlış anlıyorsun?
E sen bile bile niye söylüyorsun?
Bana bana mı güvenmiyorsun? Biraz bak yavaş ol.
Bile bile niye söylüyorsun?
Bak slow down. Alright? Slow your tone. Şimdi kız geldi. Kimsenin ağzını bıçak açmıyor. Kız böyle etrafa bakıyor. Ve bana bakıyor. Dedim ee kimsin? Nesin? Adın ne? Nereden geliyorsun?
Çocuk muhabbetine de girmişsin.
Çocuk mu?
Liseden işte okumadan çocuk yapmayı düşünür müsün bilmem ne. O da söyledi. Çocuk muhabbetine girmiş.
Ha yok işte evet işte çocuk çocuk şey oldu işte konuştum ya, konuşamaz mıyım yani? İnsan gibi konuşamaz mıyım ben bir kızla? Ya bak sen böyle bir kıs- kıskanç olursan yani olmaz, dozunu ayarlaman lazım Cansel.
Ben de sana memnun değil. Tamam, memnun değilsen istediğini yapabilirsin.
Memnun değilsen değil, bak sen memnun değilsen bak lütfen biraz sözlerine dikkat et.
Bak sana ben bir şey söyleyeyim mi? Sürekli o evde şikayet ediyormuşsun benimle ilgili. Benimle bu kadar şikayette bulunacaksan eğer.
Senden şikayet etmiyorum. Senin kıskançlığından konuşuyorduk o gün. Ben dedim ki onun kıskançlığını bile seviyorum dedim. Ama dozunda falan dediler. Evet biliyorum dedim yani bir ara hani şey gelecek konuşma ve geldi.
Eser, sana şunu söyleyeyim bak. Birazcık e, yorum yaparken lütfen empati kur. Yani kendini benim yerime koy birazcık.
Evet.
Neden biliyor musun? Ben senin eğer aynı şeyi ben yapsam nasıl tepki göstereceğini çok iyi biliyorum. Bak ben seni olduğun gibi kabul ettim ya hani. Sen de beni bu kıskançlığınla kabul ettin ya. Ben gereksiz bir yerde kıskançlık yapmıyorum sana. Bu gerekli. Mesela Melek'le fotoğrafın çıktığında sana ne kadar anlayışlı davrandım değil mi?
Ama bu konuda benim böyle davranmam gerekiyor ve sen bunu benim yanlış anlayacağımı, hatta herkesin yanımdaki arkadaşlarım da yanlış anlayacağını bile bile zaten söylemişsin ve söylerken de diyorsun ki inşallah karşı tarafa verilmez.
İyi de ben Evet, arkadaşlarımla konuşuyorum orada.
bak, Bir dakika Sana bir şey söylüyorum. Tamam.
Ah Jesus, sen böyle yaparsan ben konuşamazsam yani anlamazsın. Beş dakikamız var, okey? Konuştun.
Ama ben konuşmak, hayır bitmedi benim belki.
ben, bak Cansel, Orada ben orada kız on numara falan dediysem, hanımefendi dediysem direkt oraya gördüysen, verdilerse bilmiyorum. Emre'ye baktım. Dedim Emre tam senlik dedim. Okey?
Hem suçlusun hem güçlüsün.
Suçlu güçlü bana bak.
Haksızsın, kabul et yani.
Cansel, beni tanıyorsun. İçimdekini biliyorsun. Ben orada niye bunu dedim sana anlatıyorum. Bunu hala uzatmana gerek yok.
Ben de sana şunu söyleyeyim. Hareketlerine dikkat et. Ben hareketlerime nasıl dikkat, ediyorsam, ben hareketlerime nasıl dikkat ediyorsam seni Hı-hı.
dikkat et.
düşünerek, sen o evde bir şey yaptığında bunun bana yansıyacağını da düşün.
Ben ne yapmışım? Sanki yeni gelen adaya mı yazmışım? Ne yapmışım ben ya?
Bak anlamıyorsun.
Yok anlamıyorum.
Sözlerimde şeylere dikkat et diyorum sana sadece.
E tamam, sen de her konuştuğum şeyi yanlış anlama diyorum.
Her konuştuğun şeyi değil, her yaptığın, her gördüğüm şey de değil. Bu yanlış anlaşılacak bir şey ki sen de bunun farkında olarak inşallah Cansel görmez.
Ya vermesin, onu şaka olarak söyledim.
şey
Onu da Şaka olarak söyledim.
Yapma.
You know what? Bunu konuşacağız. You're not done.
Şuradan geldiğini gördüğünde ne hissettin? <laughs> Sesi duydun mu?
Dedim ki masayı böyle tutacak şuradan.
Ne yapıyorsunuz siz?
Buraya kadar geldim. Tam Erdem'in orada duruyor.
Ne hissettin Allah aşkına?
bak, Bak güvenebilsem tamam mı? Şunu yapacaktım ben güvenebilsem. Gördüm ya hemen kalkacaktım. Şeye gitarist dedi kes.
Müziği kapat dedi.
Tabii kapat. Kes kapat.
Duygu kalkar mısın?
<laughs> Ben hemen buradan kalkıp daha oradan gelmeden kes dedi. Çalmaya devam edin deyip hemen dans etmeye başladım.
Keşke yapsaydın. Niye yapmadın? On numara olurdu. Niye böyle bir şey yapmadın?
Evet. Hiç, hepsinin önüne geçerdim.
Ama Duygu? Tabii ya.
Böyle kalacaktı abi.
Ya Allah Allah.
Evet, o Duygu bakayım öyle
Hayır dans ede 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 şuraya doğru gidip bahçe kapısına ben geleceğim hayatım birazdan. Sen geç eve falan.
Ya abla abla dedik, bağrımıza bastık, abla şaşırmış yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir yandan Duygu saldırdı. Sen onu dedikten sonra da Mehtap sana saldırdı.
Abla, abla fazlasıyla
Daha mı kötü olurdu? İşte kestiremedim ben orasını.
Daha kötü olurdu. Deli misin abi?
Olmuştur ya.
Abla ne yaptığını bilmiyor yani. Abla şaşırmış.
İyi ki de almadım ya.
Ne oldu ki?
Abla dedik, bağrımıza bastık. Yok yani artık ablam abla.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu ya?
Oo siniri bozulmuş bunun.
Gel. Gel.
Hadi bakalım.
Eser?
Başka soda içme.
Bizim suistimal edildiği bir yer daha görmedim.
Eser West.
Burada, burada açacak.
İyi ki de almamışım dedi çiçek.
Eser.
Uyuz oldum ya.
Kötü geçti.
Hem suçlu hem güçlü ya.
Allah Allah. Gerçekten mi?
Yani özür dilemesi gereken yerde ne diyor ya? Allah'ım için. Eser'in bunu anlamasının tek yolu ben aynı şeyi yapayım o zaman mı anlayacak?
Misilleme mi?
Yani hissetmeden anlayamayacak mı?
Yapmak da istemiyorum.
Yapma, hoş olmaz. Anladın mı? Bayana yakışmaz.
Biliyorum.
Anlamıyorum. Ya ben anla... Ha, puf.
Ne oldu kardeşim?
Neyi anlamıyorsun mesela?
Evet, Kıskançlık e, krizi. Kırmızı odaya taşınmış.
Devam Devam
Kırmızı odada negatifleşmişler.
Ya öyle bir şey yapmış ki yani.
Nur'la ilgili.
Kimi kıskanıyor? Nur'u mu kıskanıyor?
Kurmuş.
Kafasında öyle bir kurmuş ki, öyle bir şey hayal etmiş ki yani.
Ya inanmış ona da değil mi? Hem kuruyorlar hem inanıyorlar.
Nasıl yani?
Sonra o da kızdı.
Sonra ne? Beş dakikada neyi çözeceğim?
Hala aynı şekilde.
Beş...
Keşke çiçeği götürseydim ben.
Yok yok getirmesin. İyi, iyi ki getirmedim. Bu bugün de hak etmiyor bu çiçeği yani.
Yok yok öyle düşünme.
Yok bugün hak etmiyor, kusura bakma. O çiçeği hak edene kadar o solacak orada.
Ama yanlış anlaşılma var ve bunu düzeltmek
Bence
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.